Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Civcivler büyük ana kucağında, şöyle göstereyim. Buraya aldık çünkü diğer taraf sığmadılar. Size şöyle göstereyim. Kaçacaklar. O yüzden biraz tedbirli olmak lazım. Şöyle maşallahları var. Bir tek bu biraz bir tık küçük kaldı. Diğerleri gayet büyük. Şöyle. Yaklaşık bunlar 3 haftalıklar. 3 haftalık geçtiler, 1 aylıklar. Önceki ayın 27'sinde çıkmış bunlar, Mart'ın. 20 günlük falanlar. Şöyle maşallahları var. Siz de maşallah demeyi unutmayalım. Sizlere bir göstereyim dedim. Artık bunlar diğer tarafa gidecekler. Kümese geçecekler. Ana kucağından çıkacaklar. Şöyle göstereyim. Bir tanesi çıktı. O küçük olan. O bir tık küçük kaldı. Diğerleri gayet büyük gelişmiş. Hatta ufaktan etlik yemede geçmeye başlayacağım artık. Çünkü neredeyse bir aylık oldular. Hiçbir sağlık sorunları yok gördüğünüz gibi. Hatta ben bunlara bir etlik yemi getireyim. Islatıp veriyorum etlik yemi. Bir dakika. Hemen şöyle gidelim. Bunların şöyle içine suyu da koyduk biraz yumuşasın diye. Islatıp verince daha rahat yiyorlar. Şimdi bütün hepsi yiyemiyor bazen. Şey yapmıyorlar. Heh. Bu hale geldiği zaman biraz hemen kabardıkları zaman çok daha rahat yiyorlar. Hemen ben bunu içeri koyayım. Sonra videoyu tekrardan devam ettireceğim. Şöyle koydum içeri. Hemen yumuldular. Civciv yemi altlarının önlerinde falan her taraflarında var. Büyük yemlikle büyük suluk aldım. Yemliklerinde yem az kalmış. Şöyle göstereyim.
<laughs> Diğer civciv de girdi. Bakalım artık gayet güzel olacaklara benziyorlar. İnşallah güzel olurlar. Ve başlarını falan yaptık bir haftalıkken. Sularını koydum. Maşallah demek çok güzel oldular. Bir tane şu işte şu siyahın arkasında bir tane küçük o var. Şöyle görünürse evet. Diğerleri gayet güzel gelişti. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Artık arkadaşlar burada sadece geceden geceye ışık yakıyoruz. Burası zaten güneş vuruyor öğlenleri. 4-5 saat falan ışık yakmıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir üşüme falan da yok. Gayet keyifler diğerinde. Bu arada arkadaşlar gurk sayımız 4'e yükseldi. Biliyorsunuz 3 tane gurkumuz vardı tavuk olarak. 2 tane de ördek gurklar vardı. Gurk sayısı 4'e yükseldi. Onu da göstereceğim size. Gayet tüylü tüylü çok güzel oldular. Üşüyeceklerini düşünmüyorum. Zaten Nisan ayının ortalarındayız. Önümüzde zaten Mayıs falan derken havalar gitgide ısınıyor. Siz de bu hayvanların misal arkadaşlar ufak firiltiler falan etkilemez. Yani çok üşümezler. Aşırı soğuk olmadıkça üşümezler. Ama bir haftalık bir civciv hemen bir ışıksız kaldıklarında, ısı kaynakları bile gittiğinde hemen hatta ölmeye el alırlar yani. Ölecek gibi olurlar. Bunlar da öyle bir sorun olmaz şu an. Tabi rüzgar almamaları lazım şu an ilk başta gittikleri yere. O şekilde bir yerlerini ayarlayacağım. Rüzgar almayacak şekilde, herhangi bir firilti almayacak şekilde. Olabildiğince kapalı bir yer olacak. Bir iki gün falan kapalı tuttuktan sonra salacağım arkadaşlar bunları da. Daha hızlı gelişsinler diye.
Çünkü burada da bir yere kadar gelişebiliyorlar. Bir yerden sonra gelişimleri duruyor, hastalıkları falan başlıyor. Hani aynı havayı soluduklarından havalandırma yetersiz geliyor. Altlıklar yetersiz geliyor. Sürekli temizlenmesi gerekiyor. Diyelim haftada bir temizliyorsanız 3 günde bir temizlemeniz lazım. Bunlar 2 hafta daha burada kalırsa. Yem çok yemeye başlıyorlar. Saldığınız hayvan ot, börtü, böcek, taş falan derken neredeyse yarı yarıya daha az yiyor. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şu an 1070 kusur kişiyiz. Hepinize çok teşekkür ederim destekleriniz için. O küçük yemlik falan yetmedi. Ben de büyük aldım geldim. Büyük yemlikle büyük suluk. Günde 2-3 defa değiştiriyorduk. Artık <laughs> yemi 2 günde bir falan değiştiriyoruz. Suyu da günde bir kez falan. Şu an az kalmış zaten yine. Şöyle belli oluyor hafif. Bakalım, hayvanlarımız çok güzel oldu. O kırmızı horozları falan getirdiğim zaman şey olmuştu. O civcivlerden bunlar. Bunların keyfi yerinde maşallah. Şu an pencereyi açamıyorum çünkü dışarı çıkacaklar. Soru ve sorunlarınız için arkadaşlar yorum kısmını kullanabilirsiniz. Video like atmayı, dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Kuluçka makinesi ile ilgili video da gelecek. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle bir kez daha içeriden göstereyim.